Bir Sivas Sokak Lezzetleri videosuna daha herkese merhaba. Dünyada milyonlarca çeşit köfte vardır. Türkiye'nin 81 ilinde ve tüm ilçelerinde her yerin kendine göre meşhur olan bir köftesi vardır. Peki Sivas köftesi neden bu kadar meşhur? Onu öğrenmeye Kaan Usta'nın yanına gidiyoruz. Abi dünyada milyonlarca çeşit köfte var.
Var.
Her annenin bir köftesi var.
Tabii.
Bizim ülkemizin 81 ilinin meşhur köfteleri var, ilçelerin var.
Var. Var.
Peki Sivas köftesini bunların hepsinden ayıran şey ne?
Şimdi Sivas köftesi biliyorum benim dedelerim tarafından icat edilen bir köfte. Aslında Sivas köftesi diye bir köfte yok. Ama tabii biz Sivas'a armağan edilerek Sivas'a tescillendi ve Sivas köftesi oldu. Bundan da gurur duyuyoruz. Literatüre bir ürün soktuk.
Sen bunu kitaplaştırdın bile değil mi abi?
Tabii kitaplaştırdım ve hani bu literatüre biz bir ürün koymuş olduk. Aile olarak bir ürün. Bu ürünün adı da Sivas köftesi. Sivas'taki olay bir, sadece tuz var içerisinde. Ana materyallerin biri tuz. İkincisi ise Sivas ayazı ve coğrafi konumu itibariyle hayvanların, besili hayvanların tam olgunlaşma yeri. Çiçek floryasıyla ve o hayvanın o soğuğu ve sıcağı yiyip iklimel özelliklerin her biri eti birinci sınıf kalite yapıyor. İkincisi argümansa et.
Ya dağdaki otlar önemli aslında, çiçekler önemli aslında.
Çok önemli. O besleme özelliği ve buradaki Kangal, Altın Yayla, Şarkışla o taraftaki çiçekten de öte bizdeki arpa, fi besleme özelliğimiz. Şimdi bir de biliyorsun bizde Zeron buğdayı diye bir buğdayımız var. Zeron buğdayının özelliği şu, dünyada 14 tane buğday ırkı var dünyada. Bunun 9'u Anadolu'da.
9'un da biri Sivas'ta. Bak bu zero buğday. Bunları niye söylüyorum? Buğday, arpa ve bu çiçek floryasıyla etin kalitesi geliyor ve sen o kaliteli eti tuzla aşk yaşattırıyorsun, birleştiriyorsun ve Sivas köftesi oluyor.
Zaten bir et baharatlıysa iyi değildir. Ya ben onu net söylüyorum abi.
Hayır, onu bana çok soruyorlar.
<laughs>
Her yerinde baharatla yapılan bir köfte şeyi vardı. Baharat giriyor diye kötü demek değildir.
O baharat değil de kekik diyelim.
Ama tabii eğer baharat baskınsa bir şeyi kapatıyor demektir.
Kekiği çok bastıysa ette sıkıntı vardır.
Ayıbı var. Şimdi bunların her biri etmen. Baharat da tabii ki burada etmen. Ama Sivas'takinde sadece et ve tuz var. Ve bizi birazcık daha öteye iten, diğer köftelerden bizi ayıransa şu Yusuf abi. Bizde bir etin kalitesi evet ama bizdeki tam biftek kıvamında.
Evet, zaten hep bifteğe benzetiyorlar abi.
He, et.
Yani Sivas köftesini yiyen biftek diyor.
Biftek.
Abi köfte sizin aileden gelmiyor mi? Ben onu bilmiyordum ya.
Tabii. Aileden gelmiyor. Ben dördüncü kuşağım köftede.
Kaçta şey oluyor abi?
Abi işte 1800'lü yılların sonlarına doğru bizimkiler zaten ahçılar zaten hani şeyle ama burada köfteyi diyorlar ki biz sadece et ve tuzdan bir köfte yapalım.
Biliyorum değil mi o şey?
O da öyle çıkıyor. Normalde Müjgan Üçer'in de kitabında yazar. Müjgan ablanın Anamın Aşı Tandırımın Başı kitabında da yazar. Orada çarşı köftesi diye maydanozlu, soğanlı 5 adet konulan bir tabağın içerisinde yanına da soğan konup servis edilen köfte aslında Sivas köftesidir.
Ya ben onu bilmiyorum abi.
He, çarşı köftesi diye geçer.
Şey zorluyor mu abi sizi? Sizin restoran adı Kirli Ahmet.
Evet, Kirli
Ben bunu Fatsa'ya bir şube açmıştınız.
açmıştı.
O şubeyi açtığınız zaman Kirli Ahmet diye oradakiler, benim teyzem bile orada oturuyordu.
Evet. Evet.
İsminde Kirli var.
Hı hı.
Kirli Ahmet mevzusu sizi zorladı mı?
Zorladı mı derken şimdi şöyle.
Yani ben, hani beni zorlamaz. Ben kirli yazan yere girerim.
Şimdi eskiden zorluyordu. Çünkü yani seyyar araba, barakalar, oradan bir serüvenin var. Ben barakalarda büyüdüm. Kirli olayı aslında hani sen büyüyorsun, bu işi geliştiriyorsun. O ara hani habire çalışıyor. Barakadasın zaten. Yani bir de seyyar arabadan gelmesin. İster istemez bizim bunların her biri de yağlı ürünler. Hani temiz kalma şansın yok aslında.
Yok canım.
Tamam. Hani ben şimdi çalışmıyorum.
Izgaranın önünde temiz kalma imkanı hiç yok.
Ha ızgarada değilim, bak tertemizim yani. Öbür türlü kirlenmiş olacağım.
Tabii.
Hayalim her zaman babamı geçmek oldu. Yani benim olayım babamı geçmek. Orada dedim ki ben bunu şirketleştirmem lazım. Ve inada ben gittim Kirli ismini patentlettim. Aldım.
Evet.
Dedim ki madem öyle böyle biliniyoruz biz, onun da tam tersi olduğunu insanlar zaten gelip görüyor. Yemek yerken yemeğin kalitesi, mekanın temizliği falan ama tabii mesela millet bir temizlik yapıyorsa ben bu takıntı haline getirdiğim için 3 temizlik yaptırıyorum. <laughs> Hani mısır masır gibi çocuklar öyle.
Olay şey ciddiyet farklı.
Tabii. Ya çünkü o hani şimdi sen işi çok doğru yapıyorsun, babanın mücadelesini biliyorsun, gece gündüz koşturuyor. Memleket için yeni bir ürünün reklamını yapıyor, ediyor.
Bir de abi. Sen anlat abi, ben onu şey yaparım.
Bu sen tanıtım yapıyorsun diye. Şimdi bizim salatamız bu şekil. İçerisinde 14 çeşit ürün var. Zeytinyağı, limon, nar ekşisi hariç içindeki ürünler 14 tane. Dedim ki beni yansıtan bir konsept olsun salata. Bu sabit. Soğan salatası sabit. Ve biz bu dörtlü veya bunlardan dörtten birini masaya ikram yapıyoruz. İkramımız bu. Ama sabit bir ikramımız yok. Her haftanın belirli gününde de mesela bugün pastırmalı püre var. Dün gelmiş olsaydın dün keşkek ikram ediyorduk. Bir gün önce başka bir şey. Sürekli bunları biz değiştiriyoruz. Sabit bir ikramımız yoktur bizim.
Pastırma denelim, pastırma sat.
Pastırma benim kendimin Sivas. Ben yaptım kendime pastırmayı.
Kendin mi yapıyorsun?
Bunu füme et gibi yaptım.
Bu işler bizim memlekette zor.
Humusumuzun tadına bak abi. Bak humusla biraz iddialıyız. Ben burada bütün ürünleri en orijinal haliyle kullanıyorum abi. Şu aciko dediğimiz bu kendimize öz bir şey. Köfteyle çok bağdaştı bu. Bunların her biri ücretli abi aslında. Ama biz ilk dördünü veya herhangi bir dördünü masaya ikram ediyoruz. Mesela tazelemek istiyorlar falan, bunlar ücretli yani.
Şimdi nasıl abi durum hayvancılıkta?
Hayvancılıkta durum şu, şap hastalığı çıkmıştı yazın. Şimdi şap hastalığı çıktı, herkes malını hızlı bir şekilde kestirdi. Kış geldi, arkadan hayvanın anca bir 90 günlük boşluğu var ki o olabilsin. Şimdi bir 61 ay geçti, 60 gün bir boşluğu var. Şu an et aldı başını gitti, çok pahalı. Yani bilmiyorum nasıl olacak. Bir de ben şeyi öğretmek istiyorum. Şimdi meze deyince bunların her biri alkolün yanında yeniliyormuş gibi bir algı var Sivas'ta. Ürünler normal günde de yenilebilir. İlla alkolle olacak diye bir şey yok.
Tabii canım, bu ne? Abi zaten normal yemek de işte bizde o kültür olmadığı için hızlıca yemeğini ye, etini ye.
Tabii. Tabii. Yani müteasip bir aile de o mezenin tadına bakıp da o keyfi alkolsüz verebilir.
Yani bence de.
Anlatabiliyor muyum? Yani illa bunları alkolle tüketecek diye bir şey yoktur.
Aynen öyle abi. Yani
Şimdi bu sadece et ve tuz abi bak.
Bize. Şimdi şöyle ben tuttum kitap yazdım biliyorsun. Atatürk'ün Sivas'ta yediği yemeklerin kitabını yazdım. 100. yıla 100 tarif koydum ben. Şimdi onun ikinci baskısını yapıyorum ben. Ne? Bu sefer 250 tarif koyuyorum. Bu Sivas'ın reklamı olsun diye yapıyorum. Kimseden destek almıyorum. Kimseden bir şey yapmıyorum.
Evet biliyorum onu.
Yukarıya bunun üst katına stüdyo mutfak kurdum. Tabakları, çanakları el işçiliği, çinilerle Divri Ulu Cami'nin Gök Medrese'nin motifleriyle yaptırdım ki nasipse Sivas'ı UNESCO gastronomi şehri yapacağım. Ben bu memlekette meşhur oldum. Bak az önce ne dedik? Kirli lakabı, seyyar araba ve 35 gram bir köfte. Bu eğer meşhur oluyorsa, çünkü tabii önce Cenab-ı Allah'ın sayesinde ama senin memleketin adamı sana sahip çıktığı için ve ben de bunun diyetini ödemem lazım, borcumu ödemem lazım.
Tabii canım.
Neyle? Alanımla kitap yazarım, şefleri getiririm, memleketimin gastronomi alanında reklamını yaparım.
Usta yetiştirirsin, eleman yetiştirirsin.
Onları yetiştiririm, ben de böyle öderim borcumu.
Tamam.
Neden? Çünkü ben bu memleketle varım. Ben Sivaslıyım. Ve memleketimi de çok aşırı derecede seven bir adamım. Bak o acıyı köfteyle birleştirsene. Çok güzel oluyor. Bunun da bir tadına bak abi. Mesela bunu beğeneceğim mi? Bir bak bakayım.
Bu ne abi?
Bu kuru fasulye abi.
Ha, kuru fasulye.
Bu kuru fasulye. Ha bu tabağı da alın. Ha bunu da. Bak abi. Kuzu eti.
Şey nerenin abi? Fasulye?
Sence nerenindir?
Suşehri'nin mi?
Başka ne olabilir? İspir olabilir.
İspir olabilir.
Kelkit Vadisi'nin olabilir. Aynı.
Ki zaten Suşehri oranınki yani. Kelkit Vadisi'ninki olur.
Bu Mekadon. Üsküp'ten getirtiyorum bunu abi. Bu Mekadon.
Makedon'u niye seçtim? Ben işte birinci kitapta Atatürk'ün yediği yemekler diye. Dedim ki baba niye kuru fasulye ve pilavı seviyor? Hani en sevdiği yemeklerden biri.
He.
Onun üstüne yoğunlaştım. Hani Selanik, Yunanistan falan oralarda Makedon fasulyesi, Üsküp fasulyesi önde abi. Ve ben de onun için dedim ki bu bir imleçtir benim için. Köfte kadar da değerlidir. Hani yüksek seri sattığım bir şey yok ama ben olayı artık bir gastronom olarak baktığımdan dolayı her şeyin bir hikayesi ve bir imleci olması gerektiğine inanırım ben abi.
Atatürk bunu niye seviyor diye gittin bunu buldun yani abi.
Evet. Ben işimde bu kadar manyak. Yani Köfteci Ahmet'e o seyyar arabadaki olayı, şu logoyu, o gerçek o fotoğraf, onu boyut değiştirdim abi. Bu da tandırımız abi, kuzu tandır. Bunu da ben kendimin şey yaptığı iki pişirme yöntemiyle yapıyorum bunu. Bütün bir kuzuyu parçalattırıyorum. Kime ne denk gelirse, hani özel bir yer yapmıyorum. Bütün kuzuyu parçalattırıyorum. Ve bütün gramajlarımız 450 grama ayarlı. Kemikli.
Bir porsiyon değil mi abi?
Bir porsiyon kemikli 450 grama.
Kemiği tutsam düşer mi? Baksana abi.
Ama dökülüyor bak, dikkat ediyorsan abi. İki pişirme yöntemiyle yapıyorum ben bunu Yusuf abi. Dedim hani Sivas kuzusu ketli değeri görmüyor. Ama ben bir tandır yapayım da bir güzel bir şey olsa. Konya'nın var, Yozgat'ın var. Sivas'ın nasıl olmaz dedim. Bak Yusuf abi, bunun adına Sivas Sütlüsü dedim ben, tamam mı? Eski babaannelerimizin evlerde yapmış olduğu sütlüyü bilir misin?
Bilirim abi.
Süt gelir. Bir gün önceden de pirinç pilavı varsa kalmışsa içine dökülür, kaynatılır, tiril tiril içilir.
Tabii.
Bu içinden nişasta falan yok. Ben bunu birazcık değiştirdim abi.
Nişasta olmaz zaten abi.
Olmaz.
Sütlaç da olmaz.
He. Bak ben tabii canım.
Damar damar olurdu onların yaptığına böyle. Şey çatalı fırçalı.
Güzel <laughs> yüzüğü falan kaysak bağlardı.
Evet.
Şimdi ben bunu abi şöyle yaptım. Reçeteyi birazcık değiştirdim. Yine sıfır nişasta.
Çok az bir pirinç. 6 saat kaynatıyorum abi bunu. 6 saat kaynatıyorum. Çekme helva pişmaniyenin atası Selçuklulardan. Pişmaniye, bal ve ceviz. Burada bir Sivas kompozisyonu kurmak istedim. Sivas Yıldız Dağı'nı anlatmaya çalıştım bir yandan da hani bir görüntü, görsellikle. Hafif bir tatlı çıkardım. Bu literatürde ilk abi. Normalde sütlü tatlılar içten dışarıya tatlanır. Benimki dışarıdan içeriye tatlanıyor. Buna emek verdim. Ar-Ge yaptım.
Yo şimdi yiyince mutlu oldum.
<laughs>
Evden başka bir yerde ben sütlaç yemem abi.
Hemen. Bunu bilmeyenler ana sütlacın üstüne pişmaniye koymuş değil. Bu öyle bir şey değil abi. Bu harbi iyi yani.
Anneminkinden başka yemezdim abi hiç.
Değil mi? Buna bir bak. Ayva abi şey de güzel.
Bu ne abi?
Kabak.
Çok güzel pişmiş abi.
Pamuk gibi dikkat ediyorsan abi.
Abi.
İç dokusu ne şey. Biz kabağa birazcık farklı bir bakış açısı getirdik. Onda vişne kullanıyoruz abi.
Belli tadı geliyor.
Vişne kullanıyoruz. Bunu da kalburabastıyı biraz farklılaştırdık abi.
Şey yapayım abi. Bunu,
Bunu.
bu Sivas'ın tatlısı da bu.
Evet.
Hurma.
Ama bunu biz diğerlerinden biraz farklı yapıyoruz abi. Bizimki biraz daha böyle tam pişmiş ve gevrek, macunlamıyor. Ağzında büyümüyor, mideni yakmıyor.
Un gibi dağılmıyor.
Tabii.
Ama bu da anneminkinden.
Babaanne tarifi. Değil mi?
<laughs>
Babaanne tarifi. İşte ben bunu yakalamak istiyorum.
Bu işte.
Ben mesela bu... Heh.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bizi burada misafir ettiğin için, ağırladığın için, her şey için gerçekten 10 numara 5 yıldız.
O ne demek? Baş tacı her zaman.
İnşallah Allah da gönlüne göre verir.
Allah razı olsun. İnşallah.
Yeni yerinde de başarılar diliyorum abi.
İnşallah.
Michelin yıldızını da bir an önce almanı temenni ediyorum.
Onu yapacağım.
Bizim en büyük gurur kaynağımız olur.
İnşallah razı olsun. Senin de emeğine sağlık, ayaklarına sağlık.
Tekrardan teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çok sevindim. Çok güzel işler yapıyorsun abicim.
Teşekkür ederim.
Allah'ım yolunu bahtını açık etsin.
Amin abi cümlemiz.
Başarıları daim olsun.
Teşekkür ederim abi.